Söylesem, ah söyleyebilsem derdimi, mehtap bir gecede açabilsem sana kalbimi. Göreceksin seninle dolu, desem, diyebilsem ki seviyorum seni. Çılgınca aşığım sana ama demem, diyemem. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var. Bu böyle sürüp gidecek. Sen seni sevdiğimi bilmeyecek, öğrenmeyeceksin. Ben her gece yıldızlara seni sevdiğimi söyleyeceğim. Sana asla. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var.